Kafanı düşür kafanı.
Şimdi artık robotumuzda taktik işlerine başlayacağız. Biliyorsunuz bizim robotumuzda bir taktik anahtarı vardı. Biz bunu şu ana kadar hiç kullanmadık ve şimdi kullanmaya başlıyoruz. Mantık şu. Biliyorsunuz taktik anahtarı eğik takılıyor. Robot anakartımızın ön tarafında. Robotun arkasını bize doğru tuttuğumuzda taktik anahtarı böyle öne doğru bakıyor, değil mi? Şimdi taktik anahtarı biliyorsunuz slider anahtar. yüz doksan derecelik slider anahtar. Bir sağa çekiyorsunuz, bir de sola çekiyorsunuz. Çalışma mantığı bu. Aynı elektronik cihazların açma kapama anahtarı gibi yani. Ama buradaki biz bunu açma kapama anahtarı olarak değil, taktik anahtarı olarak kullanacağız. Peki neymiş bu taktik anahtar? Şu, bizim burada kullanacağımız taktik anahtarın esprisi, anahtarı sağa çektiğimizde rakip sağdaymış gibi algılayacak. Şimdi iki tane robotu yan yana koyuyorlar ya mini sumo'da. Şimdi benim robotum bu olsun. Rakip de bu. Benim robotumun ne tarafında rakip robot? Sağ tarafında.
Ee, sağ tarafında.
Sağ tarafında. Şimdi ben anahtarımı sağ tarafa çekip rakip sağda deyip robota, robotu da açtığım an anahtarı kontrol ettiğimde sağ taraftaysa hemen sağa dönüp vurması daha pratik bir mantık değil mi?
Yoksa öyle döner. Ama şu da olabilir. Sen öyle dönerken rakip kendini dışarı da atabilir.
Olabilir. Ama atmadığını düşünüyoruz her zaman. Veya benim robotum bu olsun. Rakip de bu. Nerede bu sefer?
Sağda.
Yine sağda. Şöyle olduğu zaman da solda, değil mi? Yani eğer ki sağında ve solunda bilgisi varsa taktik anahtarını sağa ve sola çekerek benim robotumu hiç aramadan direkt saldırı pozisyonuna, rakibe saldırı pozisyonuna sokabilirim. Şimdi siz burada taktik anahtarları yazarken, taktikleri yazarken biz şu an rakibin ne yaptığını, bizi görüp görmediğini dikkate almadan yazacağız. Rakibin ne yaptığını dikkate alarak kod yazmanız için şöyle bir şart lazım. Yarışmaya gittiniz. İlk turlarda kazandı mı? Sen mesela ilk turda kazandın. İkinci turda baktığın rakip mesela kim çıktığına baktın. Aa, bu robotu biz seyretmiştik dedin. Tamam mı? Sonra hatta videoya da çekmiş ol mesela robotu. Ne yaptığına bakarsın. Saldırımı, savunmamı, ne yaptığına bakıp ona göre senin müsabakan gelene kadar taktik yazabilirsin. Rakibe göre taktik.
Ama siz yarışmaya giderken rakibe göre taktik yazma şansınız yok. Siz tamamen kendinize göre taktik yazmak zorundasınız. Çünkü rakibinizin ne yaptığını bilmiyorsunuz o esnada. Dediğim gibi ilk turlar geçer, ikinci mesela yarı finale kaldınız, dört rakip var. Artık çeyrek finalde bütün rakiplerin videolarını çekmek zorundasınız. Ne yapıyorlar diye. Ki karşınıza çıktığında o robotun müsabakalarına bakıp ona göre taktik hemen orada yazabilirsiniz diye. Tamam. Taktik bu şekilde bir kafadır. Ama dediğim gibi biz şu an yarışmaya gitmediğimiz için, hiçbir rakibimizi seyretmediğimiz için kendimize göre taktik yazacağız. Muhtemel olasılıklara göre taktik yazacağız. Nedir? Rakip sağda ya da rakip solda. İki ihtimal değil mi şu an?
Kafa kafaya olabilir mi?
Kafa kafaya da olabilir ama biz şu kafa kafaya ihtimalini yavaş yavaş arttırdığımızda biz bizim şu an toplamda on altı ta- farklı taktik yazma imkanımız var bizim anakartlarda. Ama biz şu an ne yapacağız? İki taktik yazıyoruz şu anda. Sadece. Ve bu taktikleri kontrol etmek için de anahtarımızı kullanacağız. Bir sonraki ikiden fazla taktiklerde bu sefer buton var ya yani bizim bir tane. Bas, bas çek push pull buton var ya.
Bir kere bastığında bir kere bastığında.
Bir kere bastığında yay çizsin. iki kere bastığında şunu yapsın gibi böyle taktikler yazacağız şu anda.
Bir şey söyleyeyim mi?
Soru işleri sonra. Önce bir dinliyorsunuz. Şimdi bizim taktik anahtara göre bir iş yapmamız için öncelikli olarak taktik anahtarımızın Nano'nun hangi dijital pinine bağlı olduğunu bulmamız lazım. Bu da nerede yazıyor? Anakartımızın altında yazıyor. Şurada dikkatli baktığınızda siz şimdi çeviremiyorsunuz tabii monteli olduğu için. Baktığımızda arkadaşlar D iki sol sağ yazıyor. Şurada şu şurada yazıyor bakın. Şu, hani illa dikkatinizi çekmiştir buradaki yazı, yazılar. Anakartı monteli olmayanlar bakabilir. D iki butonuna bağlı. Değil mi? Oradan zor görürsün de. Şimdi bizim taktik anahtarımız yani şu D ikiye bağlıymış. O zaman ne yapacağız? Biz D iki, bir de D iki dijital mi analog mu bu arada?
Dijital.
Dijital tabii ki.
D çünkü.
Hayır, hem D diye dijital hem de bir, sıfır. İki ihtimal var. Başka yok yani.
A, A olsa analog.
Tabii A olsa analog olur.
Bir sıfır diye.
Şimdi o zaman ilk olarak bu, şu an kodda bayağı bir değişiklik yapacağız. Onu söyleyeyim.
Yeni mi açtın?
İlk olarak şunu yapıyoruz. Setup'a gelip
Hocam yeni açmıyor muyuz?
İki.
Setup'a gelip bakın biz burada bir de bir şey unutmuşuz. Ben buraya sensörleri de yazmayı unutmuşum farkındaysanız.
A sıfır A yedi mi?
Aynen input yazmayı unutmuşum ben. Mesela pin, hemen onları yazayım. Siz dinliyorsunuz şu an beni. Pin mode
Hocam yeni sketch açmıyor.
A sıfır, yeni sketch açtım ben. Virgül input
Yeni sketch'e yazmıyor muyuz? Yeni sketch Aynısını e,
Yeni sketch açtım demek eski sketch'e yazmıyorum demek. Tarık zaten. Şimdi sen bana yeni sketch açtınız mı hocam dedin ya.
eskisini kay.
Ben de evet deyince senin o ikinci sorun saçma kalıyor bu sefer. Eski sketch'e yazmıyor muyuz hocam? Yani yazmıyorum şu anda. Yeni sketch açtım ya. Mantık. Beyin bedava Tarık. Tamam. Heh. Soru sormak için soruyormuşsunuz gibi geliyor bana da bazen. Böyle basıyor bana yani. Lütfen mantıklı sorular sorun. Evet. Pin mode A sıfır yazdım. Kopyala dedim. Buna da A yedi dedim. Şimdi soruyorum size soruyu. D ikiyi tanımlarken input bu demem lazım, output bu demem lazım.
Input.
Tabii ki input. Niye? Çünkü bilgi giriyorum.
Alıyor onu.
Alıyor. Aynen öyle. O zaman yine bir boşluk bırakarak yapıyorum bakın. Dikkat edin. Buraya iki yazıyorum. D'lerde D yazmıyorduk değil mi? Aynen öyle. iki yazdım input. Bakın fark ettiyseniz setup fonksiyonunun aralarında böyle boşluklar bırakıyorum. Neden? Çünkü burası bu dörtlü motor.
Daha anlaşılır olsun.
Aynen öyle bir arada. İşte buradaki tek L E D, şuradaki ikili sensör. Bunlar hep blok blok küme küme yaptım ya. Dediği gibi Çağan'ın baktığım zaman anlamak daha kolay olsun diye. Şimdi bu ilk adımım. Bunu bitirdim. Şimdi geliyorum loop fonksiyonuna. Yalnız loop fonksiyonunda çok büyük değişiklikler yapacağız. Bir kere onu söyleyeyim. Neden? Şundan dolayı. Burayı bakın şurayı komple alıyorum. Bakın şöyle işaretliyorum. Ve burayı kes diyorum. Ho ho, loop'ta hiçbir şey bırakmadım şu an bakın.
Yedim.
Neden biliyor musunuz? Benim çalışmamın önce taktik anahtarına bakarak ezberletilmiş bir hareket yapılması lazım.
Prensip.
Ezberletilmiş hareketi bitirdikten sonra da sensöre bağlı çalışma yapmam lazım.
Ama şey yapman gerekmiyor mu? Onu yaparken bir yandan sensörü okuyup robot orada değilse döndürmek ya da.
Hayır. Bak, taktik anahtarla yaptığım taktik hareketleri ezbere harekettir. Bakın unutmayın bunu. Sensöre bakarak taktik hareketleri yapılmaz. Mesela derim ki ben robota rakip senin sağında derim. Sonra şöyle bir ezbere hareket yaparım. doksan derece dön. Tamam mı? Ne? Sağa dön doksan derece. İşte atıyorum bir saniye boyunca ileri git. İleri gittikten sonra sensörleri aç artık. Tamam. Ha orada robot önümdeyse ittirmeye devam ederim. Robot yoksa aramaya başlarım. Tamam. O yüzden de ben loop fonksiyonunu taktik anahtar sorgulamasına bırakacağım.
Sonrasında o biraz önce yaptığımız sensörel çalışmaya bırakacağım. O zaman buraya void diyorum. Yeni bir fonksiyon oluşturuyorum. Bakın iyi dinleyin burayı. Çalışma diyorum. Yani normal çalışma bu. Süslü parantezi açtım. Ve buraya olduğu gibi yapıştırdım bakın şunu.
Aha.
Tamam mı? Şimdi peki buraya ne yapacağım?
Çalışma yazacağız.
Buraya ne yapacağım? Hayır, çalışma buraya yazmayacağım.
İlk doksan derece sağa dönecek, sonra
Hayır, onu da yazmayacağım. Ne yapmam lazım önce?
Şöyle yapmam lazım. Eğer e, ona yani K girsem de eğer bir ise yapma ya da bir ise yap, sıfırsa yapma ya da yap.
Ya aslında doğru bir yere gittin de saçmaladın şu an.
eğer o birse mesela
Önce ne yapacağım? Açar açmaz taktik anahtarını kontrol edeceğim.
Ha.
Taktik anahtarın sağa mı çekilmiş, sola mı çekilmiş? Tamam. Önce onu kontrol etmeyeceksiniz. Peki sağa çekildiğini nereden anlayacağım? Sola çekildiğini nereden anlayacağım? Benim anakartımda yanlış hatırlamıyorsam taktik anahtarı sağa çektiğimde sıfır bilgisi gönderiyor. Sola çektiğimde bir bilgisi gönderiyor. Tamam.
o zaman sıfırsa işte şu, birse bu.
Heh. Şimdi sağa çektiğimde sıfır bilgisi ise rakip sağda demek oluyor. Değil mi? O zaman geliyorum tekrar şeye ben. Loop'a şunu yapıyorum öncelikli olarak. Hangi komuttu okuma için kullanılan? Dijital okuma için kullanılan?
Int.
Dijital read.
Digital read tabii ki.
Int ne ya?
Digital read.
O değişken.
Ama digital read diyeceğiz de nasıl yapacağız? Bir değişken kullanılarak digital read kullanabilirim. Bir de değişken kullanmadan digital read kullanabilirim. Ben değişken kullanarak digital read kullanmayı anlatacağım şimdi size.
Değişken.
Direkt iptal read yazsak olmuyor mu?
Buraya int yön diye bir değişken ataması yapıyorum. Int yön. Hani yönü sağda mı solda mı mevzusu var ya. Sonra aşağı iniyorum arkadaşlar. Loop fonksiyonun içerisine yön eşittir. Şu an fırça yemek için aranıyor şu an Tarık. Değil mi Tarık? Şu an seni ben kovacağım birazdan.
Ne dedi?
Belki serin havada aklın başına gelir yani. Tamam. Heh. Yön eşittir digital write.
Çalışma.
Write mı?
Read işte.
Uyuyor herkes.
Read. Read, ben read dedim. Write'la read aynı şey mi?
Digital read. Ne yazacağız peki parantez içerisine?
İki.
iki. Evet, okudum. Yön eşittir digital read iki dedim. Yani anahtarım sağdaysa yön değişkenin içine sıfır bilgisi giriyor. Anahtar soldaysa bir bilgisini kaydediyoruz.
Bir tane eşitle, eşitle demek.
Doğru mu? Şimdi artık ne kullanacağım?
Ne kullanacağım?
Çalış fonksiyonu.
If.
If kullanacağım tabii ki. If açtım parantezi. Yön
Yön eşittir sıfır.
eşittir mi? Eşit eşittir mi?
Eşit eşittir sıfır.
Eşit eşittir ya.
Sıfır.
Bir şey bir şey.
Sonra else. Else'e bir şey yazmaya gerek var mı? Yok.
O da zaten yön eşit eşittir bir oluyor.
Şimdi yön eşit eşit sıfırsa rakip hangi taraftaydı?
Sağ.
Sağdaydı. O zaman benim buraya ne yazmam gerekiyor?
Sağa dön sonra düz.
Çalışkan
Saga dön.
Sağa dön. Sonra ileri. Ama araya bir delay koyacağım.
Heh, güzel. Peki sağa dön de ne kadar sağa dön? Ezbere şu an atıyorum.
Sıfır.
Delay beş yüz diyelim.
Ben sürekli...
Biraz sonra denemeler yapacağız çünkü.
Delay mi?
Ondan sonra bir de ne diyecektik? İleri.
İleri.
Buna da zaman koyacağız mı?
Koyacağız.
Tabii ki koyacağız.
Ona da iki saniye.
İleri. Ha pardon.
Delay yazacak.
Delay. Hadi bu da beş yüz olsun. Tamam. Ve bitti mi?
Hayır. Çalış fonksiyonu muydu onun?
Aynen öyle. Bir de ne yapacağız? Çalışma fonksiyonunu bu, bu iş bitince çalışmaya gideceğiz ondan sonra. Tamam.
Hocam bunu sürekli tekrarlamaz mı o K iki?
Güzel. İşte şimdi soracağım sorunun cevabı geldi.
Return yazacağız değil mi?
Şuraya çalışma diyeceğim ya.
Evet.
Bakın çalışma dedim. Burası bitti. Aynı işlemi şimdi else de yapacağım. Bunu da yapayım da ondan sonra anlatayım. Güzel ama aferin. Mantığı anlamaya başlamışız yavaş yavaş. Burayı aldım. Yalnız bizim kodumuzda sola dön yok şu an. Onu da yazacağız.
Hani çizgi izleyende de yapmıştık bunu, return kullanmıştık.
Hı hı.
Aynısının tam tersi zaten solda.
Ondan sonra bir kere bunu test yapmıştık.
İşte ya ekleyeceksiniz yani. Şimdi bakın.
Test yapmıştık.
Çok güzel bir soru sordu. Dedi ki hocam biz bu çalışmayı buraya yazdık ama buraya çıktığında burada çalışır. Tekrar buraya döner, yine buna bakar. Ne yapmamız lazım? Çalışmaya gittiğimizde artık buraya bir daha loop fonksiyonuna gelmemesi lazım.
Şey, delay.
Ne koyacağız?
Delay ne? Delay ne?
İyi de return başa döner tekrar olur.
Evet. Dönmemesi gerekiyor. Ne yapacağız?
Tamam. If'in dışına bırakalım.
Hayır. Bir daha buraya dön, döndürmeyecek şekilde ne yapmamız lazım? Çalışmaya gidecek.
Loop'un dışına koyalım.
Çalışmaya, çalışmada kalması lazım. Şunu yapacaksınız arkadaşlar.
Stop falan.
Çalışmanın içerisine bir sonsuz döngü oluşturacaksınız. Çalışmanın içine girdi mi bir daha oradan çıkmayacak.
Loop.
Loop değil de loop bir tane olur.
Bu bir tane mi olur?
Tabii loop bir tane olur.
Ben yanlış yazdım.
Her kodda şöyle, ben size döngülerde anlatırken döngü çeşitlerinde while döngüsü demiştim, hatırlarsanız belki.
Ha vay.
Şöyle bakın, while yazıp parantez açıp buraya bir yazarsanız artık burası bir sonsuz döngü olur. Ama şunu da yapacaksınız. Parmak kaldıracağınız ısrarlı dinleyin. Şimdi bunu bu while'ın içine koymamız gerekiyor arkadaşlar. Şunu şöyle kes diyorum.
Şunun içine yapıştır diyorum. Yalnız bakın bir sorun var.
Ne?
Bak bu bir içeride, bunlar yine şu para, e, süslü parantezde aynı seviyede. Hepsinin bir, bir, bir tab içeride olması lazım. Şöyle. Şu anda benim robotum artık bir taktik özelliğine sahip arkadaşlar. Tamam. Ne yapıyorum? Bir daha takip edin. Şimdi anlatıyorum robotun ne yaptığını. Bu kod robotumu açtım. Açtığım an loop fonksiyonuna geldi. Önce o iki numaralı taktik anahtarımı okudum. Anahtar sol tarafta mı, sağ tarafta mı? Diyelim ki sağ tarafta. Buraya girdi bakın. Şu böl şuraya girdi. Sağa dönme işlemi yaptı. Sonra beş yüz milisaniye boyunca sağa döndü. Sonra ileri gitti. beş yüz milisaniye boyunca ileri devam etti. Onun sonrasında çalışmaya gitti. Çalışma fonksiyonu neredeydi? Hop burada. Hemen buraya geldi. Önce sağ sensörü okudu. Sonra sol sensörü okudu. Sonra buradaki şartların hangisi doğruysa onu yaptı. Bakın buraya geldi. Buradan tekrar buraya döndü artık. Geriye loop fonksiyonuna gidemiyor artık. Neden? Çünkü şurada bir sonsuz döngü var. Bu sonsuz döngüden artık çıkamıyor. Çalıştığı müddetçe burada dönüp duruyor. Daha önce siz açtığınızda sürekli burada dönmüyor muydu zaten? Önce taktiği yapıyor, ondan sonra burada dönmeye başlıyor. Tamam. Loop'u nereye attık artık? Yön kontrolünü yapması için attık loop'u. Tamam. Ha sor sor ha. Sor.
Ya çok merak ettim ama şimdi şöyle değil mi? Hani o while bir yazdık. O bir oluncaya kadar tekrarlamıyor mu onu?
Ne bir? Hayır. Bir demek sonsuzluk demek burada.
Ha.
Bu bir yazdığın zaman şimdi while'ın döngü ya, belli bir şart, buradaki şartı doğru olduğu müddetçe bu, burası çalışır. Buradaki şart doğru olmazsa bu döngüden çıkar. Yani bu eğer buraya sen bir ya da true yazarsan, yani doğru dersen hep doğru olduğu için sonsuza kadar döner burası. While bir demek sonsuz döngü demektir yani.
Peki sadece bu mu olacak? Sadece kaydırınca sadece bu mu olacak? Diğer tarafa kaydırırsa?
Evet. Bir ke bir tarafa sola bak diğer tarafa çektiğinde de butonu burası çalışır. Bak çalışma var yine burada. Yine buraya gider, yine sonsuz döngüye girer artık. Tamam. Söyle Çağan.
Şey, e,